Cam neden kırılır? Cam neden kolayca kırılıyor da metal bükülüyor ama kırılmıyor? Günlük hayatta hepimiz camın hassas olduğunu biliyoruz. Ama bunun asıl sebebi bilimde gizli. Camın yapısı. Cam aslında sıvıya yakın bir amorf katıdır. İç yapısı düzensiz atom dizilimindedir. Bu düzensizlik esneme kabiliyeti veremez. Yani kırılgan yapar. Gerilim ve kırılma mekanizması. Camda küçük çatlaklar görünmeden büyür. Gerilim dağılamaz. Bir noktada yoğunlaşır ve çat diye kırılır. Metallerde bu dağılım daha esnektir. Kristal yapılar sayesinde. Cam her zaman kırılgan mı? Her cam kolay kırılmaz. Temperli cam, örneğin araba camları, özel bir ısıl işlemle dayanıklılığı artırılmış camlardır. Kırıldığında küçük zararsız parçalara ayrılır. Lamine camlar. İki cam tabakası arasında özel bir film bulunur. Kırıldığında parçalar dağılmaz. Yapışık kalır. Genellikle banka camlarında ve güvenlik camlarında kullanılır. Bir cam gibi şeffaf bir şekilde anlattım sanırım. Ama kırmadan yorum yaparsanız sevinirim. Eğer bu video sana bir şey kattıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.